Evet arkadaşlar, e, kimya ve elektrik ünitesinde beşinci bölümde devam ediyoruz. Derişim pillerini anlatacağız bu bölümde. E, derişim pili dediğimiz arkadaşlar şey nedir? Normal bir e, pildir ama buradaki normal pilden farkı şu olacak. E, elektrotlar aynı olacak arkadaşlar. Yani e, bir e, pil olabilmesi için işte iki tane arkadaşlar baktığın zaman nedir? Şöyle iki tane yarı hücre olduğu zaman mutlaka şu elektrotları aynı metal olacak arkadaşlar. Ve e, çözelti içerisindeki, tabi burası şöyle pil bağlı olacak, voltmetremiz var. Buradaki arkadaşlar çözeltilerdeki maddeler de aynı çözeltinin maddesi olacak. Burada mesela bir X molar, birisi Y molar olduğu zaman anotu katot arkadaşlar seçeceğiz. E, ano derişimi küçük olan mesela X Y'den küçük olsun, o zaman X anot olur. Peki Y X'ten küçük olursa o zaman Y anot olacaktır deriz. Burada arkadaşlar nedir? E, bu redokstan dolayı bir enerji üretilirken bir de derişim farkından dolayı enerji üretilir. Bu durumda biz Nernst eşliğini kullanıyoruz. Nernst eşliği de arkadaşlar bu, yani E sıfır pil normal pil potansiyeli. Bu sıfır virgül sıfır beşten sabit rakam. Bunu bazı sorularda sıfır virgül sıfır altı olarak kullanacağız. En alınan verilen toplam elektron sayısı log Q'da e, denge kesiri arkadaşlar. Anot bölü katot olarak ne yapacağız? Kullanacağız. Şimdi örneğimize bakalım. Diyor ki e, şekildeki verilen elektrokimyasal pili hangileri doğrudur? Derişim piline bakalım. Elektrotları aynı, çözeltileri aynı, maddenin farklı derişimleri, o zaman derişim pilidir. İkinci kap anot derişimi küçük olan anot olacaktır arkadaşlar. Burası bu anot, bu da katottur. Doğru. Şimdi burada baktığımızda birinci kaba aynı sıcaklıkta dokuz yüz mililitre saf su eklenirse derişme seyrelme olur arkadaşlar. Ve biz derişme seyrelmeden hangi formülü kullanıyorduk? M bir V bir, M iki V iki sıvı çözeltilerden hatırlarsanız. M birimiz ne kadar? sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül bir, M ikiyi bilmiyoruz. dokuz yüz mililitre su eklersek ne olur? bir litre olur. M iki ne oldu arkadaşlar? sıfır virgül sıfır bir molar oldu mu? İşte görüldüğü üzere derişimleri arkadaşlar eşit olduğu zaman ne olacaktır? E, pil potansiyeli sıfır olur. Pil çalışmaz deriz. Yani üç öncüle doğru. Şöyle gösterelim bunu. Zaten bu soru için arkadaşlar görüyorsunuz elektrotlar aynı. Yani buradaki şu E sıfır piline gelecek sıfır gelecek. Şimdi sıfır virgül sıfır altı bakalım e, neydi? Burada evet iki elektron alışverişi var. Şimdi log anot bölü katot. Şimdi anot bölü katot aynı olursa burası ne olur arkadaşlar? Log bir olur. Peki log logaritma bir nedir? Sıfırdır. O zaman burayı ne yapar? Totalde arkadaşlar sıfır yapar. sıfır eksi sıfırdan da demek ki sıfır olur. Yani bu pil ne yapmaz? Çalışmaz deriz arkadaşlar.
Şimdi bakalım diyor ki e, pil zeminin gerilimi kaç volttur diyor. E, şimdi arkadaşlar bakın bu bir derişim pili mi? E, derişim pili olması için elektrotların aynı olması lazım. E, ama derişimler farklı. Evet, bu bir derişim pili değil arkadaşlar ama derişimler de farklıysa yine biz Nernst'ü kullanacağız tabii ki. Ama normal anot katot arkadaşlar pillerde galvanik hücrelerde nasıl buluyorsak burada da öyle bulacağız. Yani derişim küçük olan anot demeyeceğiz. Şimdi yükseltgenmesi büyük olan kim arkadaşlar burada? Bakalım e, mangan mı nikel mi? E, mangan iki daha büyük arkadaşlar. O zaman anot burası olacaktır. Katot burası olacaktır diyoruz. O zaman e, anot tepkimesi ne olur? E, mangan mangan artı iki artı iki elektron bir nokta on sekiz volt. E, nikel de arkadaşlar indirgenecek artı iki artı iki elektron. Nikele bu da eksi sıfır virgül yirmi beş volt yapar. Peki buradan pil potansiyelini arkadaşlar kaç buluruz? E, üç, dokuz, sıfır nokta doksan üç geldi. Şimdi E sıfır pil neydi? E pil E sıfır pil yani sıfır nokta doksan üç. Eksi sıfır virgül sıfır altı bölü iki, e, anlam elektron sayımız iki. Logaritma anot bölü katot yapıyoruz. Şimdi anotumuz kim burada? Bu. Yani sıfır virgül on üzeri eksi bir bölü bir. Şimdi baktığınızda arkadaşlar şurası logaritma on üzeri eksi bir ne yapar? Eksi bir yapar. Eksinin eksinin çarpımı ne olur arkadaşlar? Artı olur. Burası gitti. O zaman ne olacak buradan? sıfır virgül sıfır doksan üç. Burası da sıfır virgül sıfır üç ne olacaktır? sıfır virgül doksan altı volt olur diyoruz. Böyle. Evet, şimdi diyor ki e, pil çalışırken bakın hiç yükseltgeme indirgemeler yok ama ne demiş? Pil çalışırken magnezyum elektrodun kütlesi üç nokta altı gram azalıyor. Şimdi bu azalıyorsa demek ki anotun kütlesi azalır. Bu anot, bu da katot olacaktır diyoruz. E, evet, şimdi burada arkadaşlar anot tepkimesi e, ne olacak? Hemen anot tepkimesinde yükseltgeme olur diyoruz. Yani magnezyum magnezyum artı iki artı iki elektron. Alüminyumda artı üç artı üç elektron alüminyuma indirgenir. Şimdi anlam elektron sayını eşlemek için burayı üç ile genişletiriz. Burayı iki ile genişletiriz. üç tane magnezyum artı iki Al artı üç. üç tane magnezyum artı iki artı iki tane alüminyum. Şimdi biz katılarla arkadaşlar uğraşıyoruz. Tepkimelerde katsayıları biliyorsunuz. Biz mol yerine ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Şimdi diyor ki burada üç mol magnezyum. bir mol magnezyum yirmi dört arkadaşlar. üç molü kaçtır? yetmiş iki gramdır. Yani bu yetmiş gram azaldığında bu iki mol yani iki çarpı yirmi yediden elli dört gram artıyorsa. E, peki e, baktığımızda arkadaşlar nedir? E, magnezyum üç nokta altı gram azaldığında diyor.
Bu ne kadar artacaktır diyor arkadaşlar. Bunu soruyor bize. Şimdi baktığımızda oran orantı. Şimdi bu otuz altı olsa yarısı, o zaman ne olacaktır bunun yarısı? yirmi yedi olur. E, virgül iade iki virgül yedi gram artar diyoruz. Evet, şekildeki elektrokimyasal pil sisteminde diyor. İşlemlerinden hangileri sabit sıcaklıkta tek başına uygulanırsa ikinci kap, e, pilin anot yarı hücresi olur diyor. Yani arkadaşlar burası anot, burası katot olması isteniyormuş soruda. Bakalım. Şimdi bunların e, evet elektrotlar aynı, derişimleri her şey aynı. Bakalım. Diyor ki e, birinci kaba sıfır virgül dört molar X artı içeren e, yüz mililitre çözelti ekleme diyor. Şimdi arkadaşlar burada ne olacaktır? E, iki tane çözelti eklendiği zaman biz ne yapıyoruz? M bir V bir artı M iki V iki M son V son yapıyoruz. Şimdi M birimiz ne kadar? bir. V birimiz ne kadar? sıfır virgül bir. M iki ne kadar? sıfır virgül dört. sıfır bir. M sonumuz ne oluyor arkadaşlar? Çarpı V son yüz burada, yüz de burada, iki yüz, yani sıfır virgül iki litre yapıyor. Şimdi sıfır virgül sıfır bir, sıfır virgül sıfır dört, sıfır virgül on dört eşittir sıfır virgül iki olacaktır. Buradan da arkadaşlar ne buluruz? sıfır virgül on dört bölü sıfır virgül iki. Şimdi buradan e, şuraya arkadaşlar sıfır virgül yirmi yazacak olursak ne olacaktır? Yani on dört bölü yirmi. ikiye böldüğümüz zaman arkadaşlar nedir? E, yedi, ikiye böldüğümüz zaman yani sıfır virgül yedi molar oluyor. Şimdi burası arkadaşlar bir molar oldu. O zaman ne olacaktır? Görüyorsunuz buranın derişimi daha küçük olacağı için e, bu sefer bu anot bu katot oldu. Yani birinci öncül olmaz. Birinci öncül olanları ne yapıyoruz? Siliyoruz. A ve D şıkkı gitti. Şimdi bakalım e, ikinci kaba su ekleme arkadaşlar. İkinci kaba su eklersek burası ne olur? Seyrelir değil mi? Yani buranın derişimi bir molardan küçük olacaktır deriz. O yüzden e, bu anot bu katot olacaktır. İkinci öncül olur. İki olmayanları siliyorum. C gitti. E, ikinci kaba bir molar X artı içeren dört yüz mililitre çözelti ekleme. Aynı formülü uyguluyorum. M birin ne kadar? bir çarpı sıfır virgül bir artı bir çarpı sıfır virgül dört. M sonu bilmiyoruz. V son ne oluyor arkadaşlar? sıfır virgül beş oluyor. Şimdi buradan ne geldi? sıfır virgül dört, sıfır virgül bir, sıfır virgül beş. En son arkadaşlar ne oluyor görüyorsunuz. sıfır virgül beş bölü sıfır virgül beşten bir molar. Gördünüz. Molariteyi ne yapmadı arkadaşlar? Derişim değişmedi. O yüzden e, burada da herhangi bir anot katot belirlemeyiz deriz. O zaman cevabımız yalnız ne oluyor? iki, yani Bursa oluyor.
Evet, diyor ki yukarıdaki derişim pil düzeneğinde anottaki magnezyum artı iki derişimi sıfır virgül yirmi beş molar olduğu anda katottaki magnezyum artı iki derişimi kaç molar olur diyor. Şimdi buradan baktığımızda arkadaşlar e, burada görüyorsunuz derişim pili. E, Burası küçük olan anot, yani bu anot olacaktır, bu katot olacaktır. Şimdi anot tepkimesini yazacak olursak anotta ne olur? Magnezyum. Buradan görünür hale getirelim arkadaşlar şöyle. Anotta ne olur? Magnezyum, e, magnezyum artı ikiye arkadaşlar. Bu e, sıfır virgül iki molar olan. Şimdi katotta da bu sefer magnezyum ne yapacak arkadaşlar? Şöyle magnezyuma indirgenecek. Yani burada arkadaşlar artı iki elektron değil mi? Şöyle. Burası da artı iki, şurası artı iki elektron. Şu iki elektronlar şurada gidecek. Magnezyumlar gidecektir. Şimdi burada magnezyum artı iki. Burası katot olan, yani arkadaşlar şöyle. Şuradaki anot olan, yani bu sıfır virgül iki. Bu da katot olan, yani sıfır virgül üç arkadaşlar. Diyor ki e, pil gerilimi anottaki, yani şu arkadaşlar sıfır virgül yirmi beş olduğu zaman demek ki tepkimenin ne tarafa kayması gerekiyor? Tepkime arkadaşlar bu tarafa, yani artı e, sıfır virgül sıfır beş ne yapması lazım? Artması lazım ki sıfır virgül yirmi beş olsun. E, o zaman bunun da azalması gerekiyor arkadaşlar. Eksi sıfır katsayılar bakın bir bir olduğu için sıfır virgül sıfır beş olacaktır. O zaman bu da sıfır virgül yirmi beş olur diyoruz. Evet, yargılardan hangileri doğrudur diyor. Bakalım şekildeki derişim pili ile ilgili. Evet, derişim pili. Ee, burada sıfır bir, x sıfır birden büyük ise birinci kaba daldırılan Cu elektrot katottur diyor. Şimdi bu sıfır birden büyükse arkadaşlar bu küçük olur. O zaman bu anot, bu katot olur. Doğru. Bir olmayanları siliyorum. D şıkkını sildim. X sıfır bir ise pil çalışmaz. Evet arkadaşlar, derişimler biliyorsunuz. E, dersin başında da göstermiştik. Zaten e, E sıfır pil ne? Arkadaşlar sıfır geliyor. E, derişim de sıfır e, eşitlendiği için buradan bir elektrik üretilmeyecek. Yani pil çalışmaz deriz. E, iki de olmayanları siliyoruz o zaman şöyle arkadaşlar. X sıfır birden küçük ise, yani o zaman burası anot olacaktır diyoruz. İkinci kapta bakır artı iyonları derişimi azalır diyor. Şimdi X sıfır birden küçük ise bu anot ne olur? Bu da katot olur diyoruz. O zaman katotta ne olacaktır? Bu artı iki indirgenir. Yani bakır artı iki artı iki elektrona şöyle bakır e, indirgenecektir. Yani derişim azalır diyoruz. Doğru. O zaman cevabımız bir ve iki ve üç oluyor Edirne. Böylelikle derişim pillerini arkadaşlar bitirmiş bulunmaktayız. Sorularınız olursa yorumlarda bekliyoruz. Cevaplandırmasını yapacağız. İyi çalışmalar, başarılar.